Ben Patron Oyuncu ve yanımda Mahmut abi var gördüğünüz üzere. Hadi selam ver Mahmut abi.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte ödüllü saklambaç oynayacağız. Kazanan elmas dolu sandığın sahibi olacak Mahmut abi.
Tamam. Elmas mı? Yani kesinlikle. Yani. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun.
Neyse.
Bir daha beni görmek istiyorsanız 200 like geçsin.
Arkadaşlar 10 like'a geçerse ikinci bölümü gelecek. İlk taş kağıt makas yapacağız. Hangimiz yapacağız yani. Hadi abi. Saklanacağım mı? Arayacağım mı?
Saklanacağım.
Saklan hadi Mahmut abi. Ben yere gidiyorum. Orada arkamı döneceğim.
Tamam.
Hadi Mahmut abi saklan. Bakmıyorum.
Bak.
Arkadaşlar modun linkini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya hangi videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve devamı gelecek arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi 20 saniyem var Mahmut abi. Saklandın mı?
Hı hı.
3, 2, 1. Kesinlikle hile yapmıyorum arkadaşlar. Adım yok edici Mahmut. Ve başlayalım. Kalabalık yerlerde olacağını tahmin ediyorum. O şerefsiz olduğu için evde olacağını tahmin ediyorum. Lan bu sen misin? Değilmiş. Yoksa bu koyun. Nerede lan bu tavuk mu? Burada bir yerde. Nerede lan bu? Buralarda bir yerde saklanmış olabilir arkadaşlar. O kadar şerefsiz biri değil mi Mahmut abi?
Evet.
Konuşsana Mahmut abi biraz.
Adım Mahmut.
Çok şerefsiz birisin değil mi?
Evet.
Neredesin ya? Aha. Pusun değil mi? Lan nerede? Dur bir. Ya nerede bu ya? Arkadaşlar bulamıyorum Mahmut abi. Tek atıyorum ama bulamıyorum. Tepelerden kesin evde o. Aha buldum buldum, öldürdüm öldürdüm. <laughs> Şansa buldum. Mahmut abinin işini bitirdik. Evet dans yapacağız. Evet dans. Mahmut abinin işini bitirdik.
Öldüm ya.
Evet.
Sen yaratıcıda mısın?
Evet.
Çık lan yaratıcıdan.
Çıkacağım dur. Ben sana bunları vereyim.
Adım Mahmut.
Bunu vereyim, kapat burayı. Kendin kırarsın. Hemen arkadaşlar. Bir şeye dönüşecek bir.
Hangi bu modu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Linkini veririm. Ben hemen şurada şuna dönüşmem gerek. Saklan doğru. Lan gene geçti.
Hadi bitiyor. Açıyorum kapını.
Dur Mahmut abi dur. Dur dönüşmedim.
Seni bekleyeceğim. Artık tamam.
Dönüşmüşüm dönüşmüşüm. Hemen gelebilir, her an gelebilir arkadaşlar. O yüzden
Ondadır, bundadır. Hangisidir? Şöyle kesin bu pusucu evin içlerindedir. Kesin evin içindesin dedim lan.
biraz sesli konuş Mahmut abi.
Adım Mahmut.
Düzgün konuş, sesli konuş. Orada arkadaşlar şerefsizce planlar düşünüyor bu. Ne şerefsizce planlar düşünüyor, evet. Fark etmedi bizi daha.
Tavuk musun la?
Hayır. Bir ineğim. Lan dedim ne olduğunu lan dedim ne olduğunu dedim, evet dedim ya. Dedim ne olduğumu dedim bu kerize ya. Anam. Dur hemen buraya saklanmam gerek. Mahmut abi burada. Hemen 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 hemen. Herkesin içini bitiriyor Mahmut abi, o kadar şerefsiz birisi. O kadar şerefsiz birisi. Katliam yapıyor. Bir penk alacağım galiba geride. Fark etmemesi gerek. Katliam yapıyor arkadaşlar. Katliam yapıyor. Şerefsize bak.
Mesela bunu yapmak istemezdim.
Hayır fark etmedi. Fark etmedi.
Ah.
Kaç kaç kaç. Ay. Arkadaşlar Mahmut abi burada şerefsizce planlar düşünüyor.
Bak bu zarar verme oku. Zombilere tek atıyor.
Ben Mahmut'um. Ana <laughs> burada keriz ya.
Dur koyuyor musun yoksa?
Be. Arkadaşlar saklanacağım yer buldum.
Eve girdi bir tane.
Evet arkadaşlar. <laughs> Saklandım arkadaşlar. Hiç kimse fark etmez beni.
Evde mi patlıyor?
Daha <laughs> çok korkuyorum arkadaşlar. Her an çamurlatabilir bizi.
Yoksa burada.
Geliyor geliyor.
<gasps> Burayı kapağını kapatmış. Göreceğim.
Geliyor lan geliyor.
Buradan da kaçmış ama.
Ay. <laughs> Ya bu kadar salak gördüm de Mahmut abi kadarını görmedim arkadaşlar.
Geliyor lan, geliyor. Ya gerizekalı. Salak. Bu kadar salak birisini görmedim arkadaşlar. Mahmut abi bir konuş, bir konuş.
Neredesin lan?
Bu kadar keriz misin ya? İpucu veriyorum bir saattir. Kaç kaç kaç.
Aa, tavuk.
Lan kaç. Lan kaçamadım, hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Hayır kaç.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Kaçamadım. Hadi ben sayıyorum Mahmut abi. Ana arkadaşlar, Mahmut abi konuşsun biraz size.
Ay be. Anam babam yok. Freestyle.
Hadi rap söyle Mahmut abi bana.
Adana merkez patlıyor merkez.
Hadi Mahmut daha güzel türkü söyle.
Anam.
Mahmut abinin işini bitiriyorlar arkadaşlar.
Dur yapmayın abi.
<laughs>
Dur abi dur 2 dakika. Anlaşabiliriz abi, yapmayın abi.
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. 10 like gelirse ikincisini çekeceğim. Umarım beğenmiştirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.